Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle şu işlem yapacağız. Mesela atıyorum. Şimdi şurayı yazdığımız işte 9 yazacağız mesela. 9'umuz cevabımıza eşit değilse o zaman bize işte sonraki şey yapacak. İşte sonrasından ekleme yapacak. 9 yazacağız. Cevabımız eşit değil mi? Değil. Ondan sonra 1 yazacağız. 1 cevabımız eşit mi? Değil. O zaman 9'un sonrasına yazacak bunu. Eğer mesela atıyorum işte 9'umuz işte bölü şey yaptık mesela 9 yazdık, ondan sonra 1 yazdık. O cevabımıza eşitse o zaman da direkt şey yazacak mesela, direkt 1'in kendini yazacak sadece ya da 9'un kendisini yazacak. Bir kodlamada da göstereyim isterseniz. Zaten göstereceğim de isterseniz de. Ctext failed 1. Şimdi ctext failed'ımızın getText'i eşit değilse equal. Burada şimdi şey yapmamız lazım. Oradaki gelen string değerini double'a çevirip yazmamız lazım. Şimdi burada diyoruz ki şu cevabımız, şuradaki cevabımız bizim ctext failed'deki yazıyı çektiğimizde birbirine eşit değilse de şu ünlem işareti. O zaman diyoruz ki ctext failed, işte ctext failed'ını işte kontrol et. Değilse de işte mesela atıyorum 9 cevabım eşit değil mi? Değil. O zaman işte sonrasından 1 ekle, mesela 1 tıkladığım zaman 91 yazsın. Eğer else diyeceğim. Else durumunda da şöyle. Şimdi bunu kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum ve şu kısmı silmem lazım. Buradaki olay da şu. Bakıyorum şimdi. CT cevabım 9 oldu. Ctext failed'deki yazı da 9. O zaman diyorum ki bu ikisi birbirini tutuyor. O zaman direkt o ben bunu yapmayacağım çünkü sonrasından bir yazı yazmasını istemediğim için onun yerine ya komple sil de bana bir yazdır diyoruz. Olay bu. Niye çalışıyor ya? Bir çalıştıralım bakalım nasıl olacak. Şimdi atıyorum mesela 9. Şimdi bunu kontrol edecek. Mesela 1 yazdığım zaman 9 diyor. Bakıyor. Ha, 9 ile cevabım eşit mi? Değil.
Mesela cevabım 0 şu an. Yani hiçbir değer yok. 9'a bakıyor, cevabı bakıyor. Mesela 1'e tıklayacağım şimdi. 91 yazacak. Mesela şimdi bölü diyorum 5 eşittir 18 2 yazdı. Şimdi diyorum ki mesela burada 18 2 ile cevabını tutuyor. O zaman ben şimdi 1 yazarsam, normalde 2 yazsam şu an 2 3'e falan yazmadığımız için o işlemi sonrasından yazacak. Mesela yine 1 yazsam devam edecek. Şimdi bunu hepsine yazmamız lazım. Yani işte bu hatayı engellemek için bölüyoruz 4'e. Diyorum ki 1.25. Cevabım 1.25. Buradaki yazı da 1.25 birbirini tutuyor. 1'e tıkladığım zaman direkt 1 yazıyor. Yani öbür ikisini siliyor. Bunu hepsi için de tek tek yazmamız lazım. Onun için şu kısmı kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Bu neydi? 2 2 3 3 4 4 5 6 6 7 7 8 8 9 şimdi yazalım. Tamam. Şöyle bir 0 arkadaşımız kalmış. Onu da 0 yazalım. Ve kontrol edelim. Bakalım ne olacak. 9 eksi 8. Bakıyoruz 1. 7 yazdım. Direkt şey yaptı. Ondan sonra 5 çarpı 4 eşittir 20. 9 yazdım. Direkt 9 yazdım. Şimdi şöyle bir hatamız daha var. 5 dakika olmuş. Bence uygulamam nereye? Şimdi şöyle bir hatamız daha var. 8 şunu yaptığımız zaman şu konsol kısmında direkt hata veriyor mesela. Bunu engellememiz lazım. Onun için de diyorum ki şunu onu da engelleyelim şimdi. Madem derse başladık bu kadar. Şu üst kısma geliyoruz. İşlemler kısmımıza. Burada şimdi şöyle bir olay yazacağız. Yani hemen hemen bir öncekinin aynısı gibi bir şey oluyor aslında.
If diyoruz ki if cTextField'ımız birimiz nokta get text'i alıyoruz. Nokta equal diyoruz. Buraya da boşluk koyuyoruz. Yani o zaman şimdi burada zaten boşluk olduğu zaman bu işlemleri yaptığında hata veriyordu. O yüzden biz bunu eşit değilse yazacağız. İşte bu boşluk değilse o zaman bu işlemleri yapmasına izin ver diyeceğiz. Onu da şuraya bir ünlem işaretini koyarak hallediyoruz. Alt kısma geliyoruz. Bu bunun, bu da if'in. Şuraya if yazayım da karışmasın. If. Şimdi buradan da diyorum ki else en kullandığım JOptionPane'imi çağıracağım şimdi. Yani kullanacağım daha doğrusu. Show message dialog this kalsın burada. Şimdi burada hata mesajı uyarısını versin bize. Diyeceğiz ki lütfen sayı girin. Lütfen sayı girin yazdım. Bunu da koydum. Başlığına da uyarı dedim. JOptionPane nokta error message. Message. Şimdi bu arkadaş niye göre ne hata veriyor? Tamam, hata vermemesi için elimizden geleni yaparız yani. Şimdi kopyalıyoruz ve şu kısmı yapıştırıyoruz. Boş olduğu zaman da böyle bir şey yazacak. Arkadaş ne hata yoktu bunun. Tamam da nerede? Böyle bir şey diyor, nerede? Allah Allah. Şimdi değil mi? Evet. Bu da bunu. İyi. Ya. Ben de diyorum ne oluyor? Yanlış yazınca böyle oluyor. Kusura bakmayın. Ya genelde benim şeyim var böyle, mesela bir şey yazdığımda da harflerin yerini değiştirerek yazıyorum böyle. Ben de anlamıyorum ama öyle bir hatam var. Geçen de mesela hocaya bir sunum hazırlayıp yazmışım. RFID yerine şöyle göstereyim mesela. Şimdi RFID yerine FRID yazmışım. Yani böyle bir hataları yapabiliyorum. Yani kusura bakmayın bu yüzden.
Şimdi bir çalıştıralım. Arkadaşımız ne yapacak? Bölü eşittir dedim. Hop, bize uyarı mesajını verdi. Güzel. Şimdi bir sonraki dersimizde bizim siyah ekran beyaz ekranımız çalışıyordu. Çalışıyordu. Tamam, güzel. Bir sonraki dersimizde de işte şu fazlalığı gidermeye çalışacağız. Yani bu text field'ımızın limit vereceğiz daha doğrusu. Şundan fazla geçme diye. Geçersen kusura bakma arkadaş diye bir uyarı vereceğiz yani. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi dersler dilerim.